Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili yedinci sınıflarım. Birinci dönem ikinci siyer yani Peygamberimizin hayatı yazılısına birlikte çalışacağız. Birinci sorumuz, sabır musibet başa ilk geldiğinde gösterilendir. Yani ilk anda bir sıkıntıyla karşılaştığımızda gösterdiğimiz şey sabırdır diyor. Buhari hadis-i şerifi Cenaiz otuz bir. Yukarıda verilen hadis-i şerifte verilmek istenen mesaj nedir? Açıklayın diye söylemiş. Şöyle diyebiliriz. Sabır musibetle karşılaşan ilk anda değerlidir. İnsan yaşadığı zorluklara tahammül edip zorlukları aşma azmi gösterdiğinde insanın çıkış yolları bulması mümkündür. Bu nedenle kişi zorluk anında kendine hakim olmaya çalışmalı, Allah'a sığınmalı, ondan bu musibetten daha hayırlı olanı dilemesidir sevgili öğrenciler. İkinci sorumuz, kim bir insanı haksız yere öldürürse o sanki bütün insanları öldürmüştür. Her kim de birini hayatını kurtararak yaşatırsa sanki bütün insanları yaşatmıştır. Maide suresi otuz ikinci ayet-i kerime. Yukarıda verilen ayet İslam'ın koruma, koruma altına aldığı beş esastan hangisiyle ilgilidir, alakalıdır? Nedir sevgili öğrencilerim? Tabii ki de insanların canının korunması değil mi sevgili öğrencilerim? Devletin e, haricinde kimse insanların canıyla, malıyla, mülküyle ilgili ne yapamaz? Hükümde bulunamaz. İslam can ve mal güvenliğini koruma altına almıştır. üç. Sarhoşken sarhoşluk veren her şey haramdır. Hadis-i şerifi İslam'ın korunmasını istediği beş temel esastan hangisiyle ilgilidir diye söylüyor. Hangisiyle alakalıdır sevgili öğrencilerim? Aklın değil mi? Bakın sarhoşluk neyle alakalıdır? İnsanın aklını yok eden, e, beyin melaikelerini, yani düşünme mekanizmasını bozan, sağlıklı düşünememeye sebep olan şeydir. Bundan dolayı aklın korunması noktasında sarhoş veren her şey haramdır. dört. Bir işi yerli yerine koyma, hak sahibine hakkını verme, hak ve hukuka uygunluk. Evet, bu hangi kavramdan bahsediyor sevgili öğrencilerim? Bu da tabii ki adaletten bahsediyor. Bakın, bir işi yerli yerine koyma, hak sahibine hakkını teslim etme. Bu adaletle ne yapmıyorduk sevgili öğrencilerim? Eşitlik kavramını birbirine karıştırmıyorduk. Ne hak ediyorsa o kişinin hakkını vermek. Herkese aynı şeyi vermek adalet değildi. Bunu biliyorsunuz. beş. Kul hakkı sayılabilecek durumlara dört tane örnek vermemizi istiyor bizden. Şöyle, evet, arkadaşımızın eşyasını izinsiz alma. Bakın bu şahsi, yani kul hakkı nedir? Şahsi şeyler, yani insanlara taalluk eden haklardır. İşe geç kalma, mesela patronumuzun işinden çalmak demek. Kötü lakap takma arkadaşımızın hakkı değil mi? Devlet malına kusur e, arama, zarar verme gibi şeyler nedir? Kul hakkıdır sevgili. Veya birisine şöyle basitçe hakaret etme nedir? Küfretme.
Bunlar mesela örneğin sigara içme değil mi sevgilim? Bizim dumanımız başkasına zarar veriyor. Mesela yerlere çöp atma. Bunlar hep başka birilerinin hakkına girmek demektir. Bunlar kul hakkıdır. E, bunlarla helalleşmemiz lazım değil mi sevgili öğrenciler? altı. Üzerinde kul hakkı bulunan kişiler Allah Celle Celaluhu tarafından affedilmesi için neler yapabilirler? Açıklayınız. Çünkü onlarla helal, helalleşmemiz lazım değil mi? Bir kimse kul hakkı yediyse bu günahını affettirmek için öncelikle hakkını yediği kişiden helallik almalıdır. Daha sonra da Rabbimizin Celle Celaluhu yasakladığı bir işi yaptığı için ne yapmalıdır? Tevbe etmelidir sevgili öğrenciler. Yedinci sorumuz. Peygamberimiz bir hadis-i şeriflerinde geçtiği üzere münafıklığın alametleri nelerdir ee, yazın diye söylüyor. Evet, münafıklığın alametleri üçtü. Konuştuğunda yalan söyler. Çok tehlikeli. Kendisine bir emanet edildiğinde bu emanete ihanet eder, hıyanet eder. Söz verdiği zaman da sözünde durmaz. Yani yalan, ihanet, evet bir de dürüstlük sevgili öğrenciler. Bunlar Müslümanın göstergeleridir. Bunları terk edersek Allah muhafaza Müslümanlığımızı göstermemiş e, oluruz. Münafıklara benzemiş oluruz sevgili öğrenciler. Evet, e, Salim hocamızın soruları sevgili öğrenciler bu adresten de P D F olarak indirebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. altıncı sınıflar için de hemen e, hazırlayacağım. İstediğiniz yazıları yazmayı unutmayın. Aldığınız notları da paylaşmayı unutmayın. Yorumlarda buluşmak üzere. Şimdiden başarılar diliyorum. Hoşça kalın.